İmam Şarani burada çok büyük önem arz eder. Çünkü İbn Arabî Hazretleri'nde şöyle sıkıntılar olmuştur. Yahudiler onun kitaplarına katma yapmıştır, des yapmıştır, bir şeyler uydurmuşturlar. Çünkü o zaman matbaa yok, bir şey yok, tahsih yok. El yazısıyla kopyalıyorlar. O Fütuhat-ı Mekke'yi yazdı bıraktı Kabe'nin damında. Bir sene o kadar rüzgar, o kadar yağmur, o kadar fırtına. Bir sene sonra gitti, yaprakları aldı, harfine zeval gelmemiş. Ki Mekke'de çok fırtına olur. Yani çok rüzgarlı bir yer. Şimdi sel olur. Selin resimleri var Mekke'de. Tabii şu anda biraz yeni binalar, giderler, miderler yapıldığı için şey oluyor. Evvelce çok sel oluyor. Öyle olduğu halde zaten bir yağmur yağsa sayfadaki bütün yazılar akıp gitmesi lazım o zamanki mürekkeple. Baskı değil ki. Onun için aslında ama sonradan Yahudiler İbn Arabî Hazretleri'nin ilimleri çok yayıldığı için Müslümanların itikadını bozalım diye oraya bir şeyler kattılar. Özellikle Fususul Hikem diye bir eseri var. Ona kattılar, çıkarttılar. Mesela Firavun'un imanı kabul edildi. Firavun cehenneme gitmeyecek diye bir şey kattılar. Şimdi İbn Arabî Hazretlerine iftira edenler, vay efendim İbn Arabi Firavun'a Müslüman dedi, Firavun cennetlik dedi diye koca İbn Arabî Hazretlerine iftira atıyorlar. Yani şimdi koca İbn Kemaller, Molla işte Güraniler, Fenariler, özellikle ondan bir kısmı da Bursa'da Molla Fenari Hazretleri, burada Kaddesallahu aleyhi. Yani bu kadar ulema, evliya bunu görmemiş, anlamamış da şimdiki internet kalemşörleri İbn Arabi şöyle, İbn Arabi öyle. Sen kimsin? İbn Arabî Hazretlerini ağzına almak kim? Ama Yahudiler bu katmaları yaptılar. Hatta İmam Şarani Hazretleri diyor ki, ben diyor İbn Arabi'nin el yazmalarına baktım. Sonra Konya'daki orijinal kendi el yazısına baktım. O öbürlerinin nüshalerinde kattıklarından onda yok bir şey. Ben de diyor, daha sağlığımdayken benim yazdığım kitapları istinsak ediyorlar. Yani kopyalama. Asıl kitaptan kaç tane hattat yazıyor o parayla veyahut da birisi diyor ki bu kitaptan bir tane de bende bulunsun. Şimdi nasıl gidip kütüphaneden kitap alıyorsun? O zaman da hattata gidiyorsun. Diyorsun ki bana bu kitabı yaz, para da veriyorsun. Bu büyük bir meslek o zaman. Ama burada büyük bir de hatar var, tehlike var. Baskıyı kontrol ediyorsun. Ama burada el yazan adam oraya ne kattığını kontrolü zor. Böyle işler yaptılar ve neticede İmam Şarani Hazretleri buyuruyor ki ne?
Ben diyor hayattayken diyor Mısır'da, Kahire'de kitap yazıyorum. Sonra o kitapları kopyalamışlar, Mekke'ye götürmüşler. Mekke'ye giden nushalere benim demediğim şeyleri yazmışlar. Bu sefer Mekke'deki alimler bana düşman olmuşlar. Reddiye yapıyorlar, Şarani şöyle yapmış, böyle yapmış. Bir Mekke'ye gittim diyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam dediler, sen şöyle bozuk adamsın, böyle bilmem ne reddiye yapacak bana. Niye dedim diyor. Böyle şeyler yazdın kendi kitabından. Hangi kitabımda? Allah Allah! Ben böyle şeyler yazmadım diyor ya. Benim kitabın aslı Kahire'de. Tamam, ben size ne yazdığımı memlekete dönünce göndereceğim. Ömreye giden var, hacca giden var. Her sene tabii Mekke boş kalmaz. Ben size göndereceğim. Bakalım var mıymış, yok muymuş. Sonradan anladılar, benden özür dilediler diyor. Ama adam şimdi önündekine bakıyor. Firavun iman etmiş. Firavun imanı Allah kabul etmediğini Kur'an'da söylüyor. Al-ane. Şimdi mi iman ettin? Firavun iman etti. Etti ama kabul edilmedi. Çünkü ölüm anındaki iman kabul olmaz. Fakat asayte kablu, bundan evvel çok isyan ettin ve güntemnel müfsidin, fesat koparanlardan oldun. Dünyayı karmakarışık ettin, insanlara zulmettin, şirk koştun, ben sizin Rabbinizim dedin haşa, şimdi iman ettim diyorsun. Ölümü görünce. Şimdi bunu İbn Arabî Hazretleri demiş olabilir mi? Bunun demediğini nereden anlıyoruz? Fütuhat-ı Mekkiye'de ne var? Bablar var. Onda bir babta ben de gözümle gördüm yani şu anda baskılarda da var. Cehenneme girenlerin tabakalarını anlatıyor. Orada diyor ki kimisi işte müşriklerdir. Bunlar ebedi kalacaklar. Hiç çıkmayacaklar. Misal Firavun gibi, Ebu Cehil gibi diyor. Şimdi İbn Arabi o kitabında Firavun ebedi cehennemde derken Fusus'ta imanını Allah kabul etti demesi mümkün mü yani şimdi? Onun için böyle çok tabii o zamanlar böyle internetler olmaması, telefon olmaması, bir şey olmaması, görüntülü telefon yok. Öbür türlü olsa hemen bir görüntüden resmini çeker, kendi el yazısının, atar Mekke'ye, atar Medine'ye. Der ki bak benim el yazım bu, sendekini de katmışlar. Arapçada buna des deniyor, des. Des yaptılar yani. Onun için ehl-i sünnet alimlerinin burada önemi meydana çıkıyor. Çünkü neden? Bunu İbn Arabi der mi? Bunu Abdülkadir Geylani der mi? Demez. Demezse bu bir alim bunu anlar. Cahil anlamaz, yutar. Cahil yutar. Cahile yutturmak kolay olur. Muhyiddin İbn Arabi Kaddesallahu sirruhu'nun aleyhine konuşanlar Ve bu uydurmalara inanarak, Vehhabilere inanarak İbn Teymiyye haini, hainlerin en başı, o bayuncukların, Vehhabilerin, Selefilerin baş üstadı İbn Teymiyye çok tehlikededir. Efendi Hazretlerimiz hiç sevmezdi onu. İşte o İbn Arabî Hazretlerine kafir diyor. Bazı alimler de ona uymuş kafir diyorlar. Evliyaullah'a kafir diyenler imansız ölebilir tehlikesi var. Çünkü Allah dostuna kafir dersen, bırak kafir demeyi, Allah dostuna hakaret bile edersen, bir alime bile alimcik dersen kafir olur diyor. Çünkü ilim Allah'ın ilmidir. Koca İbn Arabi 600 bin hadis bilen en büyük hadis hafızlarından, dünyada şu anda öyle bir alim yok. Peki sen buna nasıl kafir dersen? İşte onun için neye dayanarak? Güya Firavun'a Müslüman öldü demiş. Ya uydurma diyorum sana. Fütühatta bunu beyan ediyor. Öbür kitabına bakmadan, diğer meseleleri bakmadan, bu kadar alim evliyanın itibar ettiği, bütün Osmanlı'nın, bütün tasavvuf menşeini kendine bina ettiği İbn Arabi gibi bir zata kafir diyen nasıl Müslüman ölecek yani? Onun için Evliyaullah ile alay etmek, dalga geçmek, hakaret etmek, hele bir de tekfir etmek. Normal bir Müslümana kafir diyen kendi kafir oluyor. Nerede kaldı ki evliyaya, ulemaya kafir diyen? Ne olacak yani? Bundan dolayı Allah cümlemizi Allah dostlarının süngüsüne saplanmaktan muhafaza eylesin. Ne buyuruyor? Hadis-i Kutsi Buhari, Rabbimizin kelamlarına hadis-i kutsi denir. Kur'an olarak indirilenlere ayet denir, sure denir. Hadiste Mevla'nın kelamı olarak indirilenlere hadisi kutsi denir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kelam olarak telaffuz buyurduğu kendiliğinden vahiyi kendi kelamıyla beyanına hadisi şerif denir. Bunlar fark var. Men âdâ li veliyen fakat âzentuhu bil harbi. Benim bir dostuma düşmanlık edene ben harbi ilan ederim, Allah buyuruyor. Harbi ilan ederim. Allah ile harbi kimsenin kazanma şansı yoktur.
Ketebellâhu le'aglibenne ene ve rusulî. Allah bunu ta ezelde yazdı, sonra Levh-i Mahfuz'da yazdı, sonra Kur'an'da yazdı. Ben de galip geleceğim, Rasullerim de galip gelecek, dostlarım da galip gelecek. Onun için aman, aman, aman. Çok dikkat edelim.